Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün PES 2022 oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben 4 ya da 3 haftadır video atmıyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar ben tatile gittim şu an. Ya daha gelmedim. Daha bir ayım var gelmeme. Ve arkadaşlar o yüzden video atamıyordum. Çünkü yani en çok telefon oynuyordum çünkü televizyonda YouTube yoktu. O yüzden çok telefon oynuyordum ama niye video çekmiyordum? Çünkü mesela istemiyordum yani o günlerde ama bugün yapayım dedim. Çünkü arkadaşlar size çok özledim. Şimdi arkadaşlar size videonun sonunda, şimdi diyeyim tamam. Arkadaşlar bir tane kötü haberim var. Arkadaşlar biz İstanbul'a gitmeden önce arkadaşlar durun bir saniye. Evet arkadaşlar biz şu an pardon kardeşim bana geldi, benim konuşmaya geldi de o yüzden. Şimdi arkadaşlar kötü haber, biz İstanbul'a gitmeden önce, şu an benim olduğum ülkeyi söylemiyorum ama biz İstanbul'a gitmeden önce benim yani İstanbul'a gitmeden 10 gün sonra benim laptopum gelecek. Yani nasıl diyeyim size? İstanbul'a gitmeden önce diyeyim. Tamam. İstanbul'a gitmeden önce arkadaşlar benim laptopum gelecek ve ben kendim orada kanal yapacağım ve ben bir tane video çekeceğim, yüzümü çıkartacağım. Yani benim galiba o son videom olabilir. Olmayabilir, bilmiyorum. Kardeşim de çekebilir. Ama arkadaşlar o kanalı ben her şey yaptığımda beni o kanala abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok iyi olur. Şimdi arkadaşlar bugün Neymar'ı almayı çalışacağız. İlk önce şöyle bir Neymar'ı almamız için kaç GP almamız gerek? Şöyle bir bakalım. Neymar 490 bin, bizim 478 bin GP'miz var. Bugün arkadaşlar Neymar'ı almaya çalışacağız. GP toplayacağız çok çok ve Neymar'ı alacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir etkinliğe girelim. Şimdi şöyle bir bakalım. European Club Championship'e girelim. Şimdi şöyle oynayalım orada. Burada GP veriyorlar. İnşallah güzel GP verirler arkadaşlar. Şimdi rakibimizi bekleyelim ve Benfica. Benfica ile maç yapacağız arkadaşlar. Şimdi oturayım şöyle. Şöyle takımımı göstereyim arkadaşlar size. Girsin tam. Şu İbrahimovic değiştireyim. Ayaksız çünkü.
Şöyle arkadaşlar bakın takımıma. Orta saha Yorken var. Sol kanat Sancho. Sonra ofansif orta saha Pogba. Sağ kanat Adama Traore. Defansif orta saha Matthäus. Defansif orta saha Iniesta. Sonra sol beki adı ne? Mendy. Sonra stoper Pau Torres. Stoper Eder Militao. Sonra Gilberto Silva. Sağ bek ve kaleci Sejre. Şöyle yedeklerimi de göstereyim. Altay Bayındır'ım da var arkadaşlar. Ama koymuyorum. Ve şimdi girelim maça arkadaşlar. Şimdi girdik maça arkadaşlar. Şöyle hemen Yorke'ye ara pas atalım. Hemen Adama Traore'ye ver ve gol değil. Ayaksız Adama Traore. Arkadaşlar ben normalde bir kere Fransa'ya 24'e 0 yenmiştim. Yani etkinlikte oynamayınca arkadaşlar mesela ben şu normalde etkinlik oynamasaydım şu an ben adamlara 24 ya da 20-0 yeniyorum. 18, 19-0 yeniyorum falan adamlara. Yani PES'te arkadaşlar ben çok iyiyim. Beni yenebilecek hiç kimse yok. Şöyle Yorke'ye verelim ve ama atsanıza ya. Mal mısınız? Neyse. Arkadaşlar normalde ben böyle oynamıyorum. Ben normalde böyleden daha iyi oynuyorum. Sadece şu etkinliklerde zorlanıyorum biraz. Neyse şöyle Matthäus git. Aga be. Hadi troll alırsın adamdan. Hadi Pogba, Pogba koş. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Yok ki bir alamadın ya. Neyse Matthäus hadi. Oğlum topu niye bırakıyorsunuz ya? Neyse şu an kontrol bizde. Oğlum direğe niye atıyorsun ya? Şöyle of, adamlar bize bir çalım atıyor ki öyle. Oo, Gilberto hadi taçı çek. Hadi Matthäus, Matthäus takımımın en hızlısı. Adama Traore ver. Yorke ver. Yorke sen Matthäus'a ver. Matthäus ve çek çek ve gol olmayacak. Hadi koş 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 koş. Gilberto Silva daldı öyle. Gilberto Silva hadi koş koş. Oğlum niye şimdi çok zorlandım lan? Video çekmeyince hiç zorlanmıyorum. Adamları hemen yeniyorum. Şimdi video çektiğim için zorlanıyorum biraz. Neyse şu Sancho al, al topu. Ve Pau Torres al. Matas koç. Koş. Koç, koç ne ya? Hadi koş.
Yorke. Ver Pogba'ya, ver Pogba'ya, ver. Ver. Ver Pogba'ya. Pogba'ya verin oğlum. Pogba'ya verin diyorum. Neyse. Yorke, Yorke, Yorke. Geçtik hemen arkadaşlar. Neyse. Şöyle hemen dalalım. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben şu yani galiba arkadaşlar bu benim son videom olabilir şu günlerde. Olmayabilir, bilmiyorum. Arkadaşlar bir durun bir saniye. Neyse arkadaşlar, kardeşim beni çağırmıştı o yüzden. Arkadaşlar ben yeni kanalımı açmadan önce yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Kardeşimin yüzünü göstermeme gerek yok. Bir tane videolarımızda gözüküyor. Şu video sonunda size gösteririm kardeşimin yüzünü. Ama kendiminkinin yüzünü tabii ki göstermeyeceğim. Şimdi şöyle Yorki koş hemen. Koş hadi. Oğlum nasıl böyle bir şeyler yiyorsunuz ya? Adamlardan çalmıyorsunuz. Normalde arkadaşlar biz şu an, ben normalde arkadaşlar şu an ikinci yarıya daha girmedim şu an normalde. Girmemiş oluyorum. York sonunda gol attık be. Arkadaşlar ben laptopumda yeni kanal açacağımı dedim ya. İşte arkadaşlar ben çok güzel oyunlar, çok güzel videolar çekeceğim. Yani ama böyle bir sıkıntı var. PES falan olmayacak o kanalda. Çünkü ben laptopla PES oynamayı bilmediğim için. O yüzden PES yüklemeyeceğim oraya. Oynayacağım oyunları şimdi size söylüyorum. Birincisi adı ne diyor? Among Us, Roblox ve Find the Alien. Şunu siz bilmezsiniz ama size sonra gösteririm. Uzaylıları buluyorsunuz arkadaşlar. Hani bir tane oyun var ya, uzaylıyı bulma oyunu. İşte onu da çekeceğim. Ve Among Us çekeceğim ve Roblox çekeceğim. Ve onları tabii ki kardeşimle oynayacağım arkadaşlar. Sadece uzaylı oyunu kardeşimle çekmeyeceğim. Çünkü o tek oyunu oynanıyor. Şimdi şöyle bir dal mendi. Aferin. Adama Traore. Yorke ver. Yorke çek çek topu. Adama Traore verecek. Adama Traore gol. Ve toplam gol 300. Oha. Arkadaşlar ben PES'te 300 tane gol atmıştım. <laughs> Yuh.
Arkadaşlar yeni oyunlar istiyorsanız yorumlara yazın. Hangi istediğiniz oyunu istediğinizi oynarım ama kötü oyunlar olmasın yani arkadaşlar. Mesela Roblox, Among Us öyle gibi bir şeyler yazın. Şimdi Pogba topu çek. Yorke ver. Oh, kaleciye niye veriyorsun lan topu? Neyse arkadaşlar. Şöyle. Hoppa. Adamsın. Arkadaşlar az önce çıkan ses için pardon, geğirdim yanlışlıkla. Aldım şimdi Matthäus ver. Ve Yorke niye alamıyorum? Neyse. Ama adamlar nasıl öyle iyi oynuyor ya? Normalde ben etkinlikte Benfica mesela arkadaşlar, ben normalde bana karşıma Benfica çıkarsaydı etkinlikte değil yani, yenerdim 20 20-0 ya da 18'e 0 19-0 falan yenerdim. Şimdi diyor ki adamsın. Adamsın diyor ki. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Şöyle dur oğlum, Yorke niye durmuşsun lan? Arkadaşlar şimdi 20.000 GP alsam şu an galiba Neymar'ı alabiliyorum aynen. 500 attık. Üf. Diyor ki adamsın. Şimdi Yorke koş ve bitti maç. 5'e 0. Benfica'nın aldı, ağlayıp gidiyorsunuz. Şimdi oğlum GP nasıl alamadık daha? Almışım. 3000 GP. Oğlum 3000 GP ne ya? Uf. 3000 GP ne arkadaşlar? Neyse. Dur arkadaşlar. Oradan güzel bir GP alsam şu an Neymar'ı alabilirim arkadaşlar. Sadece 9000 GP'ye ihtiyacım gerek. 9000 GP gerek. Hadi Allah'ım ne olur bir 2000 ne ya? Uf. Ben daha fazla bekliyorum. Oğlum, keşke 5000 GP gelseydi. 5000 gelseydi şu an alabiliyor muyuz bir sayayım. Oo.
Evet, alabiliyoruz. Alabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi bir saniye durun. Şu ben bir GP alayım, sonra videoyu başlatayım. Maalesef arkadaşlar GP alabilecek bir yer bulamadım ama şu etkinlikte devam edeceğiz galiba arkadaşlar. Şu etkinliği göstereyim. Az önce oynadığımız etkinlikte arkadaşlar. Şimdi az önce bana 3000 vermişti. Şimdi benim ne yapmam gerektiğini biliyorum. İki kere oynayacağım. Sonra 6000 GP alıyorum ve Neymar'ı alıyoruz arkadaşlar. Ama 740 puan alıyor istiyor lan. Onu nasıl yapacağım? Atletico Madrid'le yapıyorum. Neyse biz yeneriz. Hadi. Neyse bölümümüz kalsın. Hadi gir. Gir. Gir gir gir. Gir. Maçı gir. Neyse ben basayım böyle hemen geçeyim. Geç geç geç. Şimdi ya. Şimdi arkadaşlar şöyle başladık maça. Atletico Madrid'le İbrahimovic adamsın. Ve Zlatan İbrahimovic. 3. dakikada bile 3. dakikada Zlatan İbrahimovic Atletico Madrid'de golü sokuyor. Uf. Ama güzel çekmiş ben. Şimdi Yorke. Arkadaşlar galiba video çok uzun olmasın diye ben videoyu durduracağım arkadaşlar galiba. Sonra GP aldığımda açacağım videoyu arkadaşlar. Arkadaşlar ben düşündüm. Galiba ikinci yarıya kadar ya da ikinci yarıya değil de yani birinci yarı bitince videoyu durduracağım arkadaşlar ben. Çünkü az önce 10. dakikada gol attım ve 11. dakikada da gol attım. O yüzden dedim ki takipçilerimi de göstereyim nasıl hemen hız attığımı. Ama şimdi atamıyorum. Niye? Çünkü video başlattığımda atamıyorum. Durdurduğumda atabiliyorum. Nasıl öyle bir şey oldu?
Neyse, play'den alırız. Ama bak, videoyu başlattığımda niye atamıyorum ya? Öyle bir şey çok sıkıntı. Neyse. Taç bizde. Sancho koş. Sancho adamı. Oğlum, niye anlamıyorsunuz ya? Arkadaşlar, bir videoyu durduracağım şimdi. Bakın nasıl golleri atıyorum. Şimdi siz görmeyeceksiniz ama açınca bakacaksınız kaç tane gol attığımı.